Hoş geldiniz. Bu videoda bit pazarında Hot Wheels satıyoruz. Belki Furkan abi hatırlayanlar olur. Onunla bir sürü avlara falan çıkıyorduk. Hep videolar çekiyorduk. Sonrasında kendisi askere gitti ve yaklaşık yedi aydır onunla görüşmüyoruz. Ve sonunda askerden geldi ve modellerini satmak istiyormuş. Onun için bit pazarına yer ayarlamış. Ben de onun yanında video çekeceğim. Kendi arabalarımdan satmam diye düşünüyorum ama belki bir iki tane denemelik götürebiliriz yanımızda araba. Ama genel olarak onun arabaları olacak tezgahta ve onları satacağız. Bakalım satabilecek miyiz, nelerle karşılaşacağız. Instagram'a story attım zaten oraya gittiğime dair. İlla birkaç tane takipçi arkadaş gelir diye düşünüyorum. Furkan abi de özledik ya, yedi aydır görüşmüyoruz. Siz de görmüyorsunuz tabii ki askerde olduğu için. Onun olan böyle güzel videolarımdan bir iki tane koyarım bu tarafa. Burası mı? Burası oluyor galiba. Buraya koyarım, buradan izleyebilirsiniz. Ve yine aynı festival videosunda gibi erken kalkmamız gerekiyor. altıda orada olmamız lazım. O yüzden beni beş buçukta almaya gelecek. Saat şu an yirmi bir sıfır yirmi beş.
Anlıyorum.
Ya bu insanlar niye erken kalkıyor abi?
Biz niye erken kalkıyoruz? Yani burada bir mantık var mı? Bence yok.
Neyse bakalım, yarın sabah Furkan abiyle beraberken kaydı tekrardan açacağım. O sırada belki satmadık bir iki tane arabada bulurum. Abi şuranın haline bak ya, sabah sabah.
Recep.
Aşırı sessiz korkmaya başladım. Furkan abi de çıkabilirsin dedi ama nerede acaba? Evet arkadaşlar, şimdi pazarına geldik. Furkan abi özlemişsinizdir. Merhaba abi.
Selam herkese.
Nasıl abi askerlik?
Bayağıdır yoktum ya.
Aynen. altı yedi aydır görüşmüyoruz herhalde değil mi?
Çok çok uzun hikaye arkadaşlar. altı ay ama uzun hikaye yani.
Değil mi?
Hiç kimseye tavsiye etmiyorum.
Onu... <laughs>
<laughs>
Biziz biz. Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle.
Değil mi? Tavsiye etmiyorum dediğim için bir daha çağırıyorlarmış beni.
Aynen. Neyse. Şimdi arkadaşlar size aynen ya, şükür.
Yok yok, kurtulduk Allah aşkına. <laughs>
Özleştik valla. Şimdi aynen tezgahı kurduk.
Ufaktan kurduk tezgahı.
Şöyle bir uzaktan göstereyim size. Yanımızda da Resul abiler varmış bu arada. Bayağı iyi denk geldi. Normalde bilmiyorduk öyle bir şey olacağını. Burası şimdi bizim tezgah. Burada Furkan abi mangal satıyor. <laughs> Mangalın güzelmiş abi. Bak burada bir tane silüet seti var.
Dolgun.
Menü güzel, dolu dolgun.
Menü güzel, çok dolu, dolgun.
Silüet setimiz var burada. Silüet sevdiğimiz bir settir ama satıyor maalesef. Şurada bir tane kapalı şey var. B M W M beş var. Gerisi hep açık değil mi abi?
Aynen. Şey de var. Şu da kapalı.
Gerisinin hepsi alttan açık kutuları. Ha bir de şu S iki bin kapalıymış. Aa, sen bana hediye vermiştin buna.
Hayır, bir tane de sana almıştım, doğru. <laughs>
Teşekkür ederim. <laughs> Bunlar hep kutuları açık.
Afiyet olsun.
Burada Modern Classics var. Dört tanesi. Beşincisi şu şey araba. Bunu biliyorsunuzdur. Neydi bunun adı? Nissan Siluette'i. Onu sevdiği için şey yapmamış. Bence en kötü araba ama olsun, zevkler tartışılmaz. Şurada Team Transport'umuz var. Hepsi açık dediğim gibi. Mini G T var. Şurada Kaido'lar var. Şuna, şunda bir gözüm var aslında ama bilmiyorum ya. Sarı renk N S X benim bayağı hoşuma gidiyor.
Ona baktım, sahibinden de falan ilanı bile yok, öyle söyleyeyim. Kırmızıdan sonra en rare olan model bu.
Abi çok güzel bir renk.
Başka
Yani N S X'in rengi bence o, anladın mı? Burada işte şu güzel mesela. Bunda da gözüm var da fiyatlarına bakalım şöyle.
vallahi altı ay yoktuk, piyasanı koymuşlar.
yedi yüz elli.
Ee, kendime sansür yaptım farkındaysan.
Aynen, piyasa çok değişti ya. Evet, güzel sansür. Teşekkür ederim. Şeyde uğraşmayacağım editte. Burada figürler var. Bir arkadaşım bunlara insancık diyor.
<laughs> Dur şöyle sarı kırmızı yapalım Galatasaray olsun.
O saatten sonra ben de insancık demeye karar verdim. Hani insancıklar var burada. Şurada açık arabalar var. Açıklarda regularlar falanlar filanlar var.
Supra'nın boyaya bakar mısın? Nasıl parlıyor?
Oha. Evet.
Çok iyi parlıyor Supra.
Bu üçlü üçlü sette çıkan Supra değil mi?
<laughs> Aynen, aynen. Var böyle birkaç tane kapalı, ay, açık var, güzellerimiz var.
Abi sen regularları niye açıyorsun ya? Burada hep arkadaşlar mis gibi arabalar var da açık işte. Evet.
Ben bunun zevkini çıkardım, keyfini aldım.
Sen zevkine bakıyorsun. Aynen.
Sergiledim, fotoğrafladım. Bak böyle.
Şurada Git var arkadaşlar. Bunun reklamını biliyorsunuzdur. Cem Yılmaz'ın oynadığı. Güzel oldu ha diyor ama.
Aynen. İyi oldu.
Bu arada saat de şu an yedi. Daha yeni yeni açıyorlar ve çok karanlık her yer ya.
Gün yavaştan aydınlanmaya başlasın daha çünkü gece gibi. İnsanlar uyuyor bile.
Aynen. Harbiden şu an gece gibi. Şöyle genel olarak tezgahı gösterdim. Bir de şey vardı. Gran Turismo Supra'ydı değil mi o?
Lan Liberty Walk varmış burada, onu koymuyoruz Liberty Walk garajına ya. Dur.
Sen niye satıyorsun ki Liberty Walk o?
Ne koyalım? Ya ben açık diye satıyorum da Liberty Walk'ta üst segment biriktiriyorum çok ya.
He.
Gerek yok Hot Wheels'ın Liberty Walk'larını. Hatta evde Hot Wheels Liberty Walk Premium var. üç dört tane daha olması lazım da getirmedim. Onları satmak istemedim neden.
Ben bir şey diyordum unuttum ya. Ne diyordum lan? Her şey Gran Turismo Supra vardı. Onunla bir abi geldi aldı değil mi?
Ha aynen, Gran Turismo Supra vardı.
Aynen.
O gitti.
Fotoğrafını koyarım buraya. Genel olarak bizim tezgah böyle. Şu yan taraflarda Resul abiler de açsın, göstereceğim onları da.
Onlar da hazırlanıyor. Bak ne güzel böyle olduk ha.
Aynen.
Hot Wheels üç tanesi.
Evet çok iyi oldu ya. Çok, istesen denk gelmez ha.
Aynen aynen. Adamlar bir gelecek buradan tek tek gidecekler şimdi.
Evet o zaman.
Başka zaten yoktur satan değil mi? Ben görmedim. Bir tane daha var galiba. Var mı? Çaprazda bir abimiz daha satıyor. Ha.
He şurası bak, üstü beyaz kapalı ya.
Evet evet aynen öyle.
Orada ben geçen geçen Bit Pazarı videosunda gittim oraya.
Oo. Hı hı.
Kapalıydı üstü, bir şey yapamadım o yüzden. Evet o zaman biraz daha gün aydınlansın. Kendimize gelelim. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi yanımızdaki arkadaşların tezgahlarına bakacağız.
Gel şurada baştan başlayalım.
Aynen. Burası Resul abinin tezgahı ve abi benim totom donuyor ya. Sen de öyle misin şu anda?
Var ya kaç derece kim bilir hava şu an, bakalım mı?
Evet. Ana pembeye bak lan.
O ne lan öyle Matchbox?
Bunu görmedim ha hiç.
Oo çok güzelmiş ha.
Çok iyiymiş bu arada. Dur ben bunu Resul abi kandırıp alırım.
Şu an dört dereceymiş arkadaşlar burada, evet.
<laughs> dört derece mi?
Hava dört derece.
Arkadaşlar dört derece hava. Ve şey diyordu ha, hissedilen eksi bir diyordu bu arada.
Ha.
Şurada Supra var bak, bu da fena değilmiş. Advanlı.
Bakayım.
Bunu Ahmet abi sever aslında ha.
Jantlar leş var ya. Ama evet Ahmetlik bizim.
Harbi. Evet ama jantlar harbi kötüymüş.
Ben alttaki sete bittim ya. Set çok güzel.
Bu set mükemmel ya.
Honda set.
Bayağı güzel bir set.
Hani böyle al koleksiyonda dursun kenarda.
Evet. Bunu açmayacağım mesela. Aa, S iki bin de varmış onun içinden.
Tabii canım.
Ben onu bilmiyordum ha.
iki bin Civic R S X.
Çok iyi. Şey de güzel.
Çok güzel.
Honda'lı kamyon da güzel.
Aynen. Honda'lı kamyonu var.
F bir var. Sen bu F birleri görmedin değil mi?
Mercedes'lisini gördüm bunun. Red Bull'usunu görmemiştim. Bu da denk geldi. Bak dokuz yüz lira yazmış.
Aynen. Ben bunu Avusturya'dan almıştım.
Hı.
O, o dönemde Türkiye'de iki bin beş yüz lira falan satıldı biliyor musun?
Bak boyası şey ha. E, ne denir ona?
Mat.
Mat boya. Çok güzelmiş lan bu detayları falan bayağı iyi.
Evet.
Premium ya.
Aynen.
Arkadaşlar ben askerde olduğum için altı aydır bu modelleri yeni görüyorum. Yeni çıkanların hepsini kaçırdım yani.
Evet o hiçbirini bilmiyor. Ara sıra WhatsApp'tan konuşuyorduk da işte ben de her bir model atamıyordum yani.
Bak ben de bu, bunlar, ne bileyim şu Supra set, e, şu R S altılar hiç yok.
Bir sürü model çıkıyor. Hiç yok değil mi onlar?
Mercedes.
Bak şu Mercedes var. Bunu gördün mü? Bunu görmelisin.
Bundan hiç yok. Bende hiç yok mesela.
Bu kasaya baksana.
Aa, o ne lan?
Çok güzel oğlum, detaylarına bak.
Bu mükemmel bu arada.
Difüzör detaylarına bak.
Evet. Her şeyi var. Ben inceledim bunu ya, arkadaşlar biliyor.
Bittim ya buna. Bak Hot Wheels'ın yeni kasaları çok güzel.
Çok güzel. Şunu, şunu gördün mü? Bu Hızlı ve Öfkeli'de kamyonun altına giren Civic'ler. Üç tane.
He, üç tane vardı bundan değil mi?
Hı hı.
Bunu toplayan üç tane alıp da öyle açan yan yana koyan var galiba.
Evet, Ahmet abi arıyordu bunu. Gördün mü grupta?
He, aynen aynen.
Üç tane alabilir miyim diye.
Oradan dedim zaten. Aa dur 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 dur. Bu ne? Kafayı yiyeceğim.
Aa evet. Bu sedefli bu ya rengi.
Bir dakika şunun bir yere koyalım.
<laughs> El ayağı birbirine girdi adam. Bak bak.
Oğlum çok güzel lan bu.
Şöyle bak bir de.
Çok güzel oğlum bu. Ya oğlum ben koleksiyonu bırakacaktım ya.
Bu mükemmel.
Arkadaşlar bu nedir ya?
Evet arkadaş şimdi <laughs> yeniden almaya başlıyor. Sattığım para buraya gelecek gibi sanki abi, ne dersin?
Aa. Düşünsene satıyormuşuz bir daha burada harcıyormuşuz ya. Ben
<laughs> Ben de bu olsa sana verirdim biliyor musun? Hediye ettim ben bunu.
var ya çok iyi ya. Mükemmel.
Evet geldim.
Çok isterdim biliyor musun?
Evet merhaba Resul abi.
Merhabalar Yiğit.
Kara borsa mı fiyatlar?
Aynen abi.
<laughs>
Kesinlikle.
<laughs> Kesinlikle.
Kesinlikle mi?
Var ya bak gelip de fiyatlara laf edenlere şunu söylemek istiyorum. Gelin bu kadar güzel modeli bir arada görün.
Tamam kardeşim.
Görün bulun da göreyim yani.
Bu arada Furkan abi modellerin hiçbirini bilmiyor.
Hiçbir yerde bulamazsınız.
<laughs> Haberin olsun. Askerdeydi ya.
Kanka ben hiç yüzde doksanını görmedim.
He.
Yeni görüyorum.
Şu Honda seti falan görünce bayağı sevindi yani.
Valla.
Ee, bayağı oğlum bak ananı avradını bu ne lan?
Kontak mı o?
Üf.
Aynen. Liberty Walk ha, alsana bunu.
Ay çok güzel lan bu. Ya oğlum manyak mısınız siz ya? Ben buraya mı harcayacağım parayı ya?
Mor Supra da güzel bu arada.
Evleneceğim arkadaşlar ben ya.
Ana.
Evleneceğim, vermezlerse kaçacağım.
Evet. Evleneceğim. Vermezlerse kaçacağım.
Vermezse kaçırır.
<laughs> Oğlum çok güzel lan.
Bunu ben de ilk defa gördüm.
Karbon detayları var ha.
Bak bu.
Işık ışık var mı? Çeksene şunu.
Dur bakalım. Dur. Telefon.
Benim elimde bir kahve var. Yarım kahve. Baksanıza arkadaşlar şunun güzelliğine.
Güzel duruyor bu arada.
Buna iki yüz elli verilir ha.
Verilir. Şu Civic bayağı ünlü. Ben çok yani sevdim ama stopları yok diye almadım.
Yok ya, boş stoplar olmayınca benim hoşuma gitmiyor.
Ama herkes bunu arıyor biliyor musun? Herkes bunu soruyor yani.
Bu kasa
Arka detayı olsa yok satacak model de.
Evet. Arka detay olsa var ya bu uçar yani.
Evet.
eski seride var ya, bunun iki bin on sekiz iki bin on dokuz zamanında çıkanlarında hem arka detayları hem ön detayları var.
Evet.
Plakasına kadar yapılmışları var.
Aynen öyle. Onun kırmızısı, siyahı falan vardı.
Bende vardı. Hmm.
Beyazı da vardı.
Şu R S altı zamanın bayağı çıkanları BİM'de falan toplamaya çalışıyorduk bundan.
iki bin yirmi üçün sonları galiba.
Evet.
Öyle bir şey ben onların.
Evet.
Üç tane mi ne buldum?
Tabii o zamanlar yirmi dört doksan dokuz fiyatlar.
Bak Ferrari'ler çıkmış.
<laughs> Evet tabii evet.
Ben gittiğimden beri yedi sekiz çeşit Ferrari çıkmış.
Çıktı çıktı.
Premiumları falan saymıyorum.
Premium çıktı. üç D'den basılmış güzel bir diorama.
Güzelliğine bak lan, çok güzel. Aynen.
Bunun üstüne ışık yapacaksın. Şunu gördün mü sen?
Çok güzel.
bir kırk üç.
Bunu gördüm. Bu vardı ben gitmeden önce.
Var mıydı?
Aynen. Bunun mavisi çıktı mı?
Mavisi hatırlamıyorum ya.
Çünkü bir ara duymuştum mavisi çıkacak diye.
Çıkmış olabilir.
Bu ve Porsche G T üç çıktı işte.
Evet.
Porsche G T üç bir de Mercedes eski bir kasa vardı.
Aynen. Porsche de güzel.
Ben gitmeden onlar çıktı.
Şu var bak, bunu biliyor musun? Monopoly'de bir şeyin Figürlerden gerçeği Hot Wheels'ı.
Ha evet, Monopoly.
Onu çok sevmiyorlar o aracı da ben bitiyorum ona ya.
Çok seviyorlar ya aslında. Ben hep gördüm.
Bilmiyorum. Ya Monopoly hastaları biter onun.
Böyle bir popüler kültüre düşmüş yani, ben gördüm.
Şeyde şey ama burada çok öyle gitmiyor o model. üç haftadır tezgahımda o benim, biliyor musun?
Değil mi? Valla.
Ama ben gördükçe alıyorum. Hediye olur, bir şey olur.
Aynen. Hediye olarak da alınır ya dediğin gibi.
Hı hı. Evet evet.
Benim için mesela o nostaljidir. Ben onu hatıra olarak saklamak isterim.
Kesinlikle.
Değil mi?
Çünkü Monopoly çok oynadım zamanında. Bu da güzel ya. doksan liraya model mi kaldı?
Evet. Ha açıkmış ya.
Açık açık.
Açıkmış.
He.
Tamam o zaman normal. Civic var. Majorette. Majorette yeni şeye geçti.
Chase hem de o.
Chase mi bu?
Hmm.
Chase Chase evet.
Hı. Hmm. Majorette Chase.
Evet. Ma
Majorette'in de gördüm ha, böyle ne denir ona? Formülalar var ya şuradaki Red Bull Formula. Onun gibi bir pak- pakette falan yapmış.
ha evet. Var var. N S X'i falan var öyle.
Tabii tabii. Acura N S X yapmış öyle.
Ama her videomda ben Majorette şey yaptığım için hiç konuşmuyorlar benimle.
Yani normaldir ya. Onlar da artık yani bunu bir eleştiri olarak açıklasınlar, şey yapsınlar kardeşim, algılasınlar yani.
<laughs> Düzgün yapın kardeşim arabaları. Bu.
Eleştiridir bu da sonuçta.
Tabii canım.
Çok güzel, bu da çok güzel.
Mükemmel bu ya.
Neymiş bu? seksen model Mercedes beş yüz S L.
Aynen beş yüz. S L G Rally.
Hmm.
S L C Rally. Seti de böyle.
Çok güzel. Ne var sette bak, Lamborghini Countach var ha.
Şu yeşil olan var. Aynen kontak güzel bu arada.
Diablo, ha, Diablo'ymuş lan. Countach sandım.
Diablo. Diablo.
Diablo.
Nissan Primera var. Aynı setteler. Bu da güzel.
Aha.
Bu arada arkadaşlar saat şu anda sekiz oldu. sekiz iki geçiyor. Hiç şu anda aynen burası biz gariban <laughs> yer.
Bizim de fakir tezgahımız.
Bekliyoruz. Hava aydınlanmaya başladı.
İnsanlar da kuruldu diyebiliriz yavaştan.
Aynen. Kurulsun iyice. Yine satış falan oldukça çekeceğiz. Arkadaşlar şu yan tarafta bir yer vardı. Oraya bir baktım. Bakın ne aldım. Cem Yılmaz'ın D V D'si ve kapalı kutu bu arada. Bak açılmamış şeyi. Yani inşallah çizik yoktur. Yoktur diye düşünüyorum ama şöyle Cem Yılmaz'ın bir C M Y L M Z bir de Fundamentals. Bu benim favori, Cem Yılmaz'ın favori şeyidir bu arada bence. Çok güzel ve kapalı kutular. İnşallah çizik mizik yoktur. Abi ikisini elli liraya aldım yani, siz düşünün. Yani çalışmasa bile alınabilecek bir riskti bence. İnşallah çalışırlar. Evet arkadaşlar şöyle bir ufaktan pazarı gezelim dedik.
<laughs> Bakalım, çok güzel şeyler var aslında biliyor musun?
Aynen.
Bakalım bak burada gözlükler mözlükler var.
Gözlükler var. Şey göz bozan cinsi. Neyse abi duymasın, dövecek şimdi bizi. <laughs> Aha belki bir şeyler vardır.
Aha bak burada para kazanacağız diye para ödemeyelim iyi de.
<laughs> Aynen.
Bak Jackson Storm var böyle.
Abi şu engelli arabasından niye o kadar alıp açtınız anladın mı? Gördün mü?
He ya. Oğlum bunlar niye açtınız lan üç tane? Filo kurmuş abim herhalde.
Harbiden. Remork sat, remork filosu.
Burada da böyle plastik oyuncakçılar var. Bizim gibi böyle koleksiyon ürünü getiren çok az arkadaşlar.
Aynen.
Aa bak şurada antikacı var lan, gel.
Arkadaş. Bakalım mı bir? Arkadaşlar ben şey bakıyorum bu arada. Bu çevirmeli telefonlar var ya, eski.
Ankesörlü eski telefon bakıyor ya.
Ankesörlü eski telefon aynen.
Hmm.
Aa şey var la. Domino taşı. Domino's Pizza.
Ha, yok la şey değil mi bu? Zar değil mi bunlar?
Ebenin.
Hayır canım. Domino taşı işte.
Ha evet evet tamam. Çözdüm. Çok güzel.
Domino's Pizza. Paralar var bak.
Hmm, eski paralar mı?
Aynen.
Atamı da koymuşlar üstüne. Ne güzel.
Evet. Burada kağıt paralar da var.
Bak Osmanlı paraları falan.
Eski antika ürünler hep.
Aa, kameralar var bak.
Ben biraz turlayayım abi. Bir on dakika sonra geleyim ha.
Oğlum bu ne güzel dekor olur lan.
Harbi ha. Ne kim bilir ne kadardır ha.
Ha ya.
Kameralara bak. Güzel duruyor ya.
Çok güzel. Çalışıyor mu acaba?
Çalışıyor mu acaba? <laughs> Aa, bunlar çalışıyor mu?
<laughs> Akıllardaki tek soru.
Çalışıyor mudur bunlar?
Ya o eski, ona film takacaksın ancak öyle çalışır da.
Ha.
Eski o antika. Aynen.
Ne kadar abi? altı yüz elli. Film taksan çalışır diyorlar aslında ama. Başka da şey yok zaten.
Daha antikacı vardır.
Aynen. Bakalım, devam edelim.
Bunlara falan ama yok ya.
Aynen.
Genel çer çöp.
Şeyler var. Filmler. Arkadaşlar çok üşüyorum. Bir de bak Furkan abi bana şey verdi. Tezgahta şunu satıyordu. Dön artık.
Allah aşkına göster şunu.
Bak. Abi çok güzel ya. Şuna bakın. Aldım bu arada ondan onu. Parasını vereceğim sana. Bedava bedava olmaz.
Ya yok öyle bir şey yok ya. Börek ısmarladın işte. Börekler senden de bugün. Çorap verdim ben de sana karşılığında.
Tamam. <laughs> Takas yolu ilerliyoruz şu anda. Monitör var abi, lazım mı? dört K. <laughs>
Monitörcük. Monitör olacakmış, son anda vazgeçmiş.
Yok, şunu dedim ben.
Ben şuna baktım.
He.
Ha o ne oğlum? otuz piksel falan mı?
Büyük ihtimalle. Aa bak seversin.
Aha. <laughs>
Sende yoktur bunlar, alalım sana.
Yo bende doluydu.
<laughs> Biliyorum ya. Ha burada da böyle.
Burada neler var? Bak, yandan çarklı bir kahve makinesi var.
Bu senin dayın değil miydi?
Ya benziyor da değil ya. Oo bu ne oğlum?
Çok güzel duruyor.
Oha. Nereden bulmuş oğlum bunu lan?
Harbiden.
Ya onu almak isterdim mesela. Ne kadar acaba?
Aa Porsche. Aa ne güzel duruyor.
Oo çok güzelmiş. Anahtarlık yapacağım.
Vallahi çok güzel.
Kim bakıyor buraya abi? Abi ne kadar bu?
Seni soruyor.
O iki bin beş yüz lira.
İyiymiş ha aslında.
Nedir abi bu? Tam olarak biliyor musun? Çok hoşuma gitti ya bu.
Ya yurt dışı ürünü bu.
İyiymiş. Şu anahtarlık ne kadar abi? Pardon abi, özür dilerim.
Hangisi? O iki yüz elli lira oldu.
iki yüz elli.
Evet.
Ha. Tabaklar var. Tabak.
Hmm. Antika porselen gibi.
Aynen. Pusula var bak.
Ha, pusula var. Bunlar da güzel. Keçiler, miçiler.
Ha.
Tam eve koymalık ya.
Evet evet.
Oo, baksana şu kıyafetlere de bakalım. Biraz konseptin dışına çıkacağız ama.
Yo olsun. Ben denk geldikçe link bile paylaşıyorum, kıyafet linki de. Buradan alınır mı ya?
Bu arada giyersin ya. Ben hiç giymedim de bilmiyorum.
Ne bileyim ya.
Kuzenim var benim mesela. Kuzenim bazen gelir buradan böyle ucuza çok güzel deri ceketler falan bulur.
Allah Allah. Ne bileyim ben. <laughs> Gelen mesaja bak.
Ha.
Evet, Şafak. <laughs> Şafak operasyonu harbiden.
Harbiden öyle.
Ama kokuyor oğlum ya. Dokunmak bile
Evet ya bu e, dokunma ya, boş ver. Hani kıyafeti de almayalım, anladın mı buradan?
Aynen. Kıyafete dalmayalım.
Eskiden ne oynardık ya? Sen oynuyor muydun?
Oo evet. Ya çok şey yapmıyordum da iyiydi ya. Oynuyordum bazen. Lise dönemime denk gelmişti benim galiba.
Ha. Ben de ortaokuldum işte.
Aa bak.
Ha bu şey. Güzel anahtarlıklar.
Bakalım. Kolay gelsin abi. Oy şunun güzelliğine bak. Ay çekilmiyormuş.
Evet.
Güzel sistem yapmışsınız ha.
Aynen.
Alıp da götüremiyor yani. <laughs> Yapışık. Çok iyi.
Orada oyuncaklar falan filan var da. Bunun arasında güzel bir şey olma ihtimali yok gibi ya sanki. Aynen. Hot Wheels yok burada. Şurada arabalar var ama. Ha, arabaları görüyor musun?
Bu şapkalara ne diyorsun? Deri.
Güzel.
Taksam yok ya.
Biraz yaşlı işi ama.
Yaşlı işi değil mi?
Sana gitmez ya, boşver.
Onun sporlarını görmüştüm.
Sana da ha, sana renkli lazım az daha.
Onlardan sandım.
Süpürgeler falan filan var. Burada araba çarçurtları var. Çarçurt.
Teyip meyip var lan. Araba teybi.
İyi, satış yok herhalde henüz. Satış oldukça şey yaparız, çekeriz.
Satış olmamıştı. Soralım çocuklar da olmamış ya belli.
Aynen.
Bakıyorum tezgah aynı ya.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, şu anda birkaç müşterilerimiz var şöyle.
Arabaları tek satıyor mu abi? Ee, arabaları tek satıyorum aynen. Ha, fiyatları neler?
Bakıyorlar, sohbet ediyoruz, şey yapıyoruz.
Hangisi mesela? Liberty var. Bunu yüz elli diyorum.
Ya şey geldi. Şu sarı B M W, beyaz B M W, Mercedes, bir de şu Mercedes. Bu dördü iki bin iki yüz dedi Furkan abi. Adam bir buçuk dedi.
Yürü git.
Abi bir buçuk. Yani öyle pazarlık mı var ya?
Bak onlar benim koleksiyonumda elimde birkaç tane var.
iki bin iki yüzden düşürmeye falan çalışıyorlar. Gerçekten garip bir pazarlık şeyi var burada.
Birkaç tane daha geldi.
E, bit pazarında olacak iş değil tabii ki bu ama yapacak bir şey yok yani.
Bunlar değil artık hani yatırıma çevirmek istiyorum.
İlla ki bir şeyler deniyoruz burada.
Bunları fiyatlar biraz daha var.
Ama bu tarz koleksiyon ürünleri bit pazarlarında <laughs> olmaması gerekiyor bence.
Koyacaklarım da var. Halihazırda satılmış olanlar var.
Çünkü abi millet o kadar ölücü olmuş ki çok fena yani. Çekeyim mi size? Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
<laughs> Hava soğuk, modellerin başında bekliyoruz işte.
Vallahi baksana, bir konuşsana bakayım bir. Nasıl duman çıkıyor? <laughs> Abi şuraya bak ya.
<laughs> Tabii ya, baya baya duman çıkarıyor.
Aşırı soğuk hava.
Hava soğuk.
Şu ana kadar bir Gran Turismo Sprey sattık değil mi?
Bir Gran Turismo gitti aynen. Bir o gitti ya şu an.
YouTube mu Instagram mı abi?
Ha. İkisinde de varız ya.
İkisi de var.
Ben seni zaten takip ediyormuşum abi.
Ediyor mu? Benim o.
Yiğit Arda bu.
Vallahi ediyormuş lan beni takip.
Takip edenler ödülün,
<laughs>
Bak bakayım beni de ediyor muymuşsun?
takip edenler ödülün ne? Tamam biz bir gezelim olmadı geliriz.
Tamam, görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Memnun oldum.
Kolay gelsin. Ben de abi.
Eyvallah. Ay adam takipçim çıktı. Bu arada şeyi de aldık arkadaşlar. Bak Furkan abi dedi ki Iron Man bulsam alacağım dedi. <laughs> İki tane Iron Man bulduk. Bu kapalı direkt. Iron Man üç. Bunu da şeyinden dolayı aldım biraz değil mi? Hem dışından dolayı.
Kutusundan dolayı aldım ya.
Ha, Iron Man iki bir de Avatar aldı.
Kolay değil şimdi onları bulmak.
Şöyle Avatar. Bir de ya yirmi beş lira harbiden.
yirmi beş lira arkadaşlar, bir şey değil yani.
Bir de ben şey aldım. Bir Gora aldım. Bir Gora, bir de Cem Yılmaz'ın öbür şeyleri de bir tat bir doku falan da buldum. Onları da aldım. Hepsi kapalı kutu ilginç bir şekilde.
O şekilde ilerliyoruz. Hadi bir şeyler satalım ya.
Bak adamların burada daha bir şeyler var ya. Görüyor musun?
He, R otuz dört kral, senin kral orada.
Kral benim kral orada. Ben o kralı istiyorum ya. Allah'ın izniyle bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi şu modeli sattık. Şu model de denir mi aslında bunda? Model değil mi?
Model ya sonuçta.
Bu da model sonuçta.
Yani güzel bir römork Mini G T'nin.
Römork modeli yani.
Var mı açığın?
Trailer.
Bak buna ne yakışır?
Beyaz bir şey yakışır ona. Ya da
Ben de siyah daha çok yakışır gibi geliyor.
Bence de bu çok güzel gidebilir.
Şu kancasına da oturtturuyorsun arabayı.
Aynen öyle. on numara oldu ha.
tabii tabii.
Vallahi. Kutusu da şöyle Mini G T'nin.
Kesin bir tane Land Rover yap bunu. Mini G T Land Rover.
Evet, Land Rover net yani. Zaten önerdiği model o galiba bak.
Aynen.
Land Rover aynen.
Beyazı.
Hmm. Ama çeki demirlisini bulmak lazım Mini G T'leri.
Evet. Abi hayırlı olsun.
Var var ya, o Land Rover'larda oluyor abi.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Arkadaşlar bir yandan da soğukla mücadele veriyoruz. Çok, hani, evet, o yerimizde duramıyoruz yani, zıpl- zıplıyoruz olduğumuz yerde.
Bu hafta bir ayrı soğuk ya. Furkan'ın şansına
Vallahi durduk durduk soğuk, en soğuk güne denk getirdik. Geçen hafta bu kadar soğuk değildi mesela.
Vallahi. Evet.
Aynen.
Ya bize bu hafta kar falan da geliyor yani.
Ama geçen hafta festival vardı. Buradakiler bile gittiyse bir şey çıkmazdı bize ya.
Değil mi?
çıkar ya Resul gelirse.
Sağ olasın abi. Kesene bereket.
Biz yine beklemedeyiz. Saat de bu arada dokuz kırk beş olmuş.
Bak şeydeki evdeki fazlalıkların hepsini çıkardım evden, attım bagaja.
Evet arkadaşlar, şimdi Ömer Faruk burada Furkan abiden bir şeyler aldı. Onları gösterecek size.
Ee, şöyle öncelikle beş yüz altmış S aldık ve Yiğit Arda Ölmez imzalı.
Evet, bir tane beş yüz altmış sek var. Yiğit Arda Ölmez imzalı. <laughs> Bütün modelleri imza attı.
Bir tane R otuz beş aldık.
Evet, güzel bir R otuz beşimiz var.
Güzel. Ee, şöyle bir adet de McLaren V bir aldık.
Evet, McLaren V bir. Hepsi Yiğit Arda Ölmez imzalı. <laughs>
Ve şöyle bir tane de dekalsiz bir Honda Civic Type R aldık.
Evet, bunu elli liraya aldın zaten değil mi?
E, aynen bu çok uyguna geldi.
Aynen, bu tam custom yapmalık. Evet, hayırlı olsun, çok memnun oldum.
Aynen öyle. Ben de.
Evet arkadaşlar, bir takipçi arkadaşımız geldi. Adın neydi?
Ömer.
Ömer, memnun oldum. Böyle burada takılıyorduk. Şu an hala satışımız yok ama bu şekilde işte devam ediyoruz. Bir takas falan yaptı Furkan abi, gösteririm onu size. Memnun oldum.
Takip etmeyi unutmayın.
Takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Öyle yapalım.
Arkadaşlar, Modern Classics'ten şu gümüş rengi Mercedes'i verdi.
Evet. Şimdi şu Mercedes'i biliyorsunuz.
Karşılığında aynen fotoğrafını koyarım ben.
yüz doksan E.
Onu ve iki tane koruma kabı verdi Furkan abi.
Bir tane koruma kabıyla birlikte bunları aldım.
Aynen, Mercedes açıktı. Kapalı şekilde bu ikisini aldı. Bence orta normal yani.
Çok adil bir takas yani bence.
Aynen. İki taraf için de iyi bir takas.
Ya ben daha kolay satarım diye şimdi bunları da koyacağız buraya. iki yüz elliden falan bunu koyarım.
Aynen, köpeğe bak.
beş yüzden falan bunu koyarım.
Aynen öyle.
Öyle satarız bunu.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bayağı bir güncelleme yaptık şimdi. Furkan abi ne yaptık? Neler yaptık? Bayağı bir şeyler satıldı değil mi?
Ya şöyle şu teklilerden bayağı giden oldu. Amerikan seven bir abi geldi sağ olsun, hepsini aldı neredeyse.
Evet, teklilerin çoğu satıldı.
Hatta aynen hiç Amerikan kalmadı ya. Aynen hiç Amerikan kalmadı.
Aynen. Tekli regularların da bayağı bir hep takas falan yaptık. Bak F kırkımız var burada, bir tane yeni geldi.
F kırk S S H takasladık.
T T H var.
Bunu takasladık.
Şunu takasladık Mercedes.
Mini G T'yi takasla aldık.
Mini G T var takasta.
Liberty Walk'u takasla aldık.
Hepsi kapalı bunların orada. Hep açık arabalar vardı, kapalı aldık geri.
Aynen. Açıklarla hep takas ettim.
Aynen.
Evo'yu takasla aldık.
Eva var.
Bunlar hep yeni geldi.
Tabii tabii bugün verimli oldu ya.
Takastan.
Bak Bburago'yu bile takasla aldım. Ferrari diye aldım. Onu çok beğendim ben.
Aynen. Bir de çok güzel bir araba gerçekten S F doksan. Şey, Team Transport falan vardı.
Aynen.
Hep onları verdik. Güzel bir şekilde devam ediyoruz şu anda. Ortalama kaç para kazanmışızdır? Kazanmışsındır.
Vallahi bir dördü geçti galiba ya.
Vallahi iyi, dört bin liraya geçmişiz arkadaşlar.
Tabii tabii dördü geçti galiba.
Bence on numara yani.
Tabii tabii.
Şunlar açık işte. Bunlar kaldı. Bunlar gider diye düşünüyorum ben.
Bizden sonra çoğu kişi başlamasın böyle bit pazarında Hot Wheels satmaya.
<laughs> Olabilir ya millet.
<laughs> Herkes de yüklü çünkü.
Evet.
<laughs>
Millet videolarını falan çekiyor zaten hep ya.
Tabii tabii.
Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, arkadaşım Ilgaz geldi.
Çok soğuk. İnanılmaz derecede.
Acayip soğuk. Burada tüpün başında ısınmaya çalışıyoruz. Mesut gelemeyebilirim.
Kole-
Mesut gelemeyebilirim.
Koleksiyonculuk zor iş. Öyle kolay gözüküyor olabilir ama.
Senin ya aynen. <laughs> Senin videoyu koyacağım buraya.
Mesut gelemeyebilirim.
Aynısını yapmış ya Mesut gelemeyebilirimin. O da scooter'la geldi manyak bu havada. Bir R G B bir şeyi var.
Dona dona geldim ya.
Işıklı aynen. Satışlar da fena değil arkadaşlar. Hala şu anda bir hareket yok. Bayağı çok şey boşaldı buralar. Saat de dörde geliyor. dört yani aslında. Zaten bir saate kalkarız büyük ihtimalle. O şekilde devam ediyoruz şu anda ama aşırı soğuk ya. Evet arkadaşlar, tezgahımızın son hali bu şekilde. Öbür masayı Furkan abi götürdü. Şimdi arabayı almaya gitti. Zaten yavaş yavaş toplanacağız artık. Son olarak burada gördüğünüz bu Legolar, premiumlar vesaire kaldı. Takaslık, takas yaparak aldığı şeyler falan. Bu videoda çok güzel bir şekilde bit pazarında bir şeyler satmaya çalıştık. Sattık da Furkan abi yaklaşık beş altı bin lira falan kazanmıştır herhalde. Bir de bayağı bir takas oldu. Açık arabaları böyle kapalı araba almaları çok güzel oldu. Bu videomuz da böyleydi. Bu tarz videolara devam için mutlaka beğenip yorum atmayı unutmayın lütfen. Ve bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Telefon düştü. Hoşça kalın. Bu arada çok soğuk, dondum ya.